Evet, cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün yedi Nisan iki bin yirmi bir. Evet, bugün hava çok güzel. Bahçemde son durumu size göstermek istiyorum. Ayrıca kayrak işi de bitti. Onları da göstereceğim. Artık görüyorsunuz soğanlar böyle baş kaldırdı. Marullar öyle. Maydanozlar da yavaş yavaş çıkıyor. Ispanaklar, sarımsaklar görüyorsunuz. Sebzeler çok güzel bahçede. Bahçeyi sürdürdüm arkadaşlar. Çapa motoruyla sürdüler. Çok güzel oldu. Ee, belki bir ay sonra falan bir daha sürerim. Çünkü önümüz Ramazan. Ramazan'da işçi bulmak çok zor. Kimse çalışmıyor. Dolayısıyla Ramazan gelmeden böyle sürdürdüm bahçeyi. Tertemiz oldu, görüyorsunuz. Ağaç diplerini de artık bir eleman bulup açtıracağım. Şimdi size e, kayraklardan biraz bahsetmek istiyorum. Kayraklar dün itibariyle bitti. Şöyle görüyorsunuz. Tertemiz oldu. Arasında boyadılar. Çok hoşuma gitti gerçekten. Güzel oldu. Bakın, evin altını komple kayrak yaptırdım arkadaşlar. Metresini yüz liradan anlaştım. yüz liradan yaptırdım. Parasının bir kısmını verdim, bir kısmını daha vermedim. Görüyorsunuz, burayı az önce yıkadım. Toz olmuş. dört beş günde yaptılar. Kayrak işçiliği çok zor değilmiş aslında. Hızlı yaptılar. Daha sonra boyaması için güneşli havayı beklediler. Güneşli havada boyadılar. Bakın. Böyle. Bölgeyi komple kayrak yaptırdım. Çok güzel oldu. Çok içime sindi. Çok sağlam bu taş. Bodrum'dan geliyor arkadaşlar bu taş. Bunun da çeşitleri var tabii ki ama bu iyisi. Kalın olanı. Yani yıllarca kullanabilirsiniz. Üzerine istediğiniz kadar e, <clears throat> üzerine istediğiniz kadar yıkayabilirsiniz. Sağlam, dayanıklı. Hem evi de sağlamlaştırıyor. Şöyle evi de göstereyim. Evi de sağlamlaştırıyor. Çok güzel oldu. Tavsiye ederim. Aslında ben şu zemine de kayrak yapmayı düşündüm. Yalnız fiyat çok fazla çıkıyor. Yani güzel oluyor ama fiyat çok fazla. O yüzden vazgeçtim. Oraya artık taş düşüreceğim.
Kayrak her şey dahil yüz lira. Taş da her şey dahil otuz kırk liraya falan geliyor. Yani arada bayağı bir fark var. O yüzden taş döşemeyi, kilitli taş var ya, kilitli taş döşemeyi tercih edeceğim. Evet. Artık bahar kendini hissettirmeye başladı. Çok şükür. Elhamdülillah. O kadar güzel ki köyün içerisi arkadaşlar. Böyle bir hafiften bir tezek kokusu var. Çocukların o cıvıltıları var. Hani eskiden sokaklarda çocuklar olurdu ya, oynarlardı. O ses var. Ee, bahçemin yan tarafı okul. Okuldan öyle bir çocukların sesleri geliyor. Bakın burada leylandiler var. Leylandiler çok hızlı büyüyorlar. Şöyle bahçenin son hali. Ağaçları da artık şey yapacağım. Ee, okul, orada okul var. Çocukları görüyorsunuz. Bahçemi bir daha sürdüreceğim arkadaşlar. Böyle. Otlar iyice kaybolsun. Tohumlarını dökmesinler. Kayısılara bakın. Ne güzel açmış. Burada erik var. Bahçe çok güzel ya. İnan gidesim gelmiyor. Buraya geldiğim zaman gidesim gelmiyor. Soğan ekmiştim. Burada soğanlar var. Otlarını alacağım. Biraz daha beklesinler de kökleri şey yapsın iyice. Otlardan alırken zarar görmesin. Burada marullar var. Hepsi çok güzel. Şimdiki hedefim sırada. Aa, bademler de açmaya başlamış. En son geldiğimde açılı değildi. Görüyorsunuz. Artık üç dört güne kadar bademler de açar. Geç açtı badem. Aslında bizim burası kırsal kesim olduğu için ne kadar geç açarsa o kadar iyi. Yani o kadar iyi oluyor. Soğuk almıyor. Erken açarsa, çünkü Mart'ta ve Nisan'ın ilk başlarında soğuklar oluyor. Evet. Bu da böyle çiçek açmaya durmuş. Genel ağaçların çiçeğe durmuşlar şu an. Sadece kirazla vişnede uyanma yok. Diğerleri uyanmış.
Aslında size sormak istediğim bir şey var. Ee, yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bu evin girişinde şurada bir bölge var. Ee, şu alan arkadaşlar. Şu molozların olduğu alan görüyorsunuz. Şu ortadaki boşluk alan. Bir de şuradaki alan. Bu alanlara ben çim yapmak istiyorum. Özellikle yukarısını. Aslında burada taş olsa yukarısı çim olsa daha iyi olur diyorum ama. Ee, taş tabii ki daha az zahmetli. Çim su isteyecek. Şu alan özellikle hanım çocuklar için çim alan oluşturun diyor ama sizce bu alana çim alanı olsa nasıl olur? Olur mu? Çim olur mu bu alana? Alan böyle. Böyle bir alan. Bu alana çim olur mu sizce? Nasıl olur? Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Böyle aralarını siyaha boyadılar. Bakın derzlerini. Tabii siyah boyayınca daha bir ortaya çıktı. Daha çok belli ediyor kendini siyaha boyayınca. Ev sekiz metreye yedi metre. Bal- balkonlarla birlikte altmış metre civarında evin oturumu. altmış metre ama yetiyor yani. Sonuçta kalmalık değil. Gündüzleri geldiğimiz zaman. Ha, kalsak da kalınabilir. İçeride düzen var ama biz daha çok geldiğimiz zaman oturmalık. Burada bir yemek yemelik. Lavaboya girip ihtiyaç görüp işte bir namaz kılıp o derece o, o şekilde yapmıştık. Çok şükür hedefimize ulaştık sayılır. Allah olmayanlara da nasip etsin. Evet.
O karşıdaki tandırlık arkadaşlar. Şu beyaz olan yer. Oranın da penceresini ve e, kapısını hanım pembe yapalım dedi. Yani bu fuja rengi olabilir belki. Ee, oraya da bir hava katmak istiyoruz ama bakalım yapabilirsek. Çok fazla cırtlak bir renk olmadan biraz patlatmak istiyoruz. Belli olsun orada öyle bir şey oldu. Şu kayısıların, çiçeklerin güzelliğine bir bakın ya. Rabbim ne güzel yaratmış. Maşallah. Görüyorsunuz. Çok güzeller. Evet. Sorularınız olursa e, hep bütün yorumlara cevap veriyorum arkadaşlar. E, cevap veririm. Sizden ricam e, yorum, soru sorun. Bir de kanalımı takip edin. E, takipçi sayısı nedense çok az. Özellikle izlenme yüksek ama takipçi az. Bu noktada sizden ricam kanalımı takip etmeniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, mutlu bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.